İlim nefis terbiyesi ile taçlanırsa bir anlam ifade eder. Taçlanmazsa Allah korusun ilim sahiplerinden belamlar çıkar. Belam yani ilmi kendi nefsi menfaati için kullanır. Ahirette pek çok alim ilminden dolayı çok ciddi hesaba çekilecektir ve birçoğu kaybedecek. Onlara ne yaptın diye sordukları zaman Ya Rabbi senin için ilim öğrendim, insanlara bunlara aktardım diye cevap verdiklerinde hayır, yalan söylüyorsun, sen insanlar bana alim desinler, güzel konuşuyor desinler, İnsanlar arasında şöhret sahibi olayım diye bu ilimleri öğrendin diye yüzüne çarpılacak ilimler. Bu hadis-i şeriflerde bize Efendimiz tarafından buyuruluyor bu hadiseler. Onun için ilim sahibi olacağız, ilmi de nefis terbiyesiyle taçlandıracağız. Ben biliyorum demeyeceğiz. Ben yaparım demeyeceğiz. Ben dediğimiz zaman kaybedeceğimizi bileceğiz. Ne gelirse ben demekten gelir değerli arkadaşlar.